Merhaba arkadaşlar. Bugün Binance'dan Mexc Global borsasına nasıl parite atabiliriz? Bununla ilgili olarak detaylı bir anlatım videosu çekeceğim. Ekranda da görüldüğü üzere arkadaşlar şu an Mexc ve Binance sayfalarım açık. Hemen Binance sayfasına giriyorum. Binance sayfasından arkadaşlar burada tıkladım. Cüzdan. Cüzdan özeti bölümüne giriyorum. Cüzdan özeti bölümüne girdiğim zaman arkadaşlar şu an ben U S D T paritesi atacağım. Sabırlı ve dikkatli bir şekilde videoyu atlamadan sonuna kadar izlenmesi çok önemli. En ufak bir hata arkadaşlar sizi yanlış yönlendirir ve arkadaşlar yanlış işlem yapmanıza neden olur. Şu an ben giriyorum sayfaya arkadaşlar. Çekme bölümüne tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar cüzdan çekme bölümüne tıkladık. Burada coin olarak U S D T mevcut. Burada adres bölümüne M E X C'deki arkadaşlar hemen M E X C'ye girdim. M E X C'de arkadaşlar girmem gereken nokta varlıklar hesap kısmına giriyoruz. Şimdi arkadaşlar bu kısımda şöyle yapacağız. Dikkatli izleyelim. Yatır kısmı seçili. Burada U S D T token ara kısmına U S D T yazacağız. Enter'layacağız. Buraya yatır kısmına tıklayacağız. Yatır kısmına tıkladık. Yatır kısmına T R C yirmi seçili olması lazım. Niye arkadaşlar? Çünkü T R C yirmi arkadaşlar ağ ücretleri çok düşüktür. Bunu altını çizerek belirtelim. E R C yirmi, Sol, Heco da olabilir ama bunların ağ ücreti yüksek arkadaşlar. Onu altını çizerek belirtelim. T R C yirmi gayet düşük yatırım ücreti. Şimdi çektik arkadaşlar. Burada da belirtildiği üzere buraya dikkat edelim arkadaşlar. T R C yirmi minimum para yatırma tutarı sıfır nokta sıfır bir U S D T. Bakın buraya dikkat. Minimum tutardan daha düşük bir meblağ yani tutar girmeniz durumunda para hesabı ulaşmaz ve geri döndürülemez. Arkadaşlar dikkat edelim. Dikkat lütfen, ilgili kriptoyu belirten adrese aktardığınızda emin olun. Yanlış kripto para birimini seçmeniz durumunda paranız geri döndürülemez şekilde kaybolur. Dikkat edin arkadaşlar, paralarınız kaybolabilir. Gösterdiğim şekilde yapın. Adım adım arkadaşlar gösteriyoruz. Sakın atlamayın, sonuna kadar izleyin. Bu adrese para yatırılabilmek için yirmi adet blok ağı onayı gerekir. Arkadaşlar bu sizi ilgilendirmiyor. Bu buradaki algoritmanın yapısıyla ilgili bir şey, yazılımsal bir şey. Burada nüans olarak bırakmışlar buraya. Bu sizi ilgilendirmiyor. Şu ikisi sizi ilgilendiriyor. Şu madde ve şu madde yatırımcılara ilgilen maddedir. Buradan arkadaşlar şimdi bu adresi kopyalıyoruz. Bu adresi kopyaladık. Bu adresi kopyaladıktan sonra Binance cüzdana geldik. Binance cüzdanda adres kısmına burayı yapıştırdık. Yapıştırdıktan sonra buradan bir ağ seçmemizi istiyor. Burası çok önemli. Buraya tıkladık. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın ne var burada? T R C yirmi. Bunu seçeceğiz. Solana da var. Zaten burada varis süresi de yazıyor. Solana'nın iki dakika, ücreti bir U S D T on iki nokta sıfır iki.
Burada arkadaşlar T R X, Tron, T R C yirmi ağını kullanacağız. Burada da iki dakika bir U S D T on iki yirmi yazıyor ama arkadaşlar şunu belirtmemizde yarar var. Şimdi burada aynı ücretler olarak gözükebilir arkadaşlar ama M E X C'de de bir ücret tarafı var. Onda tabii biraz daha makul oluyor. Çünkü alıcı tarafın kesim ücreti düşük olduğu için burada T R X ücreti Solana'ya göre daha düşük oluyor. Onu da altını çizerek belirtelim. Şimdi burada Tron'u seçtik. Tron demiştik arkadaşlar. En iyisi Tron. Size önerim Tron. Burada arkadaşlar yüz U S D T yollayacağım. Şimdi yüz U S D T yollasanız bakın burası önemli. Burayı dikkatle dinleyelim. yüz U S D T yollansa da bir U S D T keser. bin U S D T yollansa da bir U S D T keser. Arkadaşlar burada sistem budur. Her zaman bu şekilde bir sistem vardır. Şimdi arkadaşlar buradan yüz U S D T yollayacağız. Çekme kısmına tıkladık. Adresin doğru olduğundan ve aynı ağda bulunduğundan emin olun. İşte, işlem iptal edilemez. Bakın arkadaşlar çok önemli. Yanlış yaparsak gidiyor arkadaşlar. Pariteyi kaybediyoruz. Buradan devama tıklayacağız. Hemen benim burada adreslerime şimdi bir onay kodu gelecek. Bunun sizde de gelmesi lazım. Buradaki çift adımlı doğrulamaları açmanız lazım. Güvenlik açısından çok önemli. Şimdi arkadaşlar altı yüz kırk dört beş yüz seksen sekiz şeklinde ben burada şifreye giriyorum. altı yüz kırk dört beş yüz seksen sekiz. E-posta onay kodu geldi. E-posta onay kodunu gireceğim şimdi. beş yüz altmış altı yüz otuz beş şeklinde buradan kodu giriyoruz arkadaşlar. Ekran görüntüsünü de kaydettik. Ne olur ne olmaz diye. Evet, para çekme talebi şu an gönderilmiştir. Çekim talebi inceliyor. Yaklaşık on iki saat sürecektir arkadaşlar bu talep. Çekim talebinizin durumunu çekim geçmiş sayfasından görebilirsiniz. Şu an bir talep oluşturduk arkadaşlar. Bunun da ekran görüntüsünü alalım. Ne olur ne olmaz. Herhangi bir durumda arkadaşlar bir sıkıntı yaşarsanız burada destek bölümü var. Canlı destek. yedi yirmi dört Binance ekibiyle iletişime geçer, geçebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı durumunda. Şu an on iki saat sürecek bir inceleme var arkadaşlar. Onay bekliyor. Bu süreyi beklemek zorundasınız şu an işlemler için arkadaşlar. Hiçbir şekilde arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Detaylı olarak anlatımdır. Bu konuyla ilgili sorularınızı videonun alt kısmına belirtirseniz en kısa sürede cevaplandırılacaktır diyebiliriz arkadaşlar.